Pazar gününden herkese merhabalar. Evimize hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Biz bugün vallahi hemen kahvaltıyı hızlıca yaptık. Şimdi öğleden sonrası için böyle yine ufak bir piknik gibi bir şey yapacağız. Dışarıda gözleme yapmaya karar verdik. Onun için ben böyle birazcık kıymalı harç yapıyorum. Soğanla biberimi kavuruyorum. Kıymamı da sonradan ekleyeceğim. Soğanla biberi bu arada Mesut doğradı. Ben evi toparlıyorum. Burada Mesut tekrardan soğan doğruyor. Bu da domatesli içli için. Domatesini de doğrayacak. İçler Mesut'ta.
Gözlerim yanıyor.
Evet, soğan benim de gözümü çok yakıyor. O yüzden iyi oldu senin yaptığın. Güzel doğramışsın. Domatesleri de aynı şekilde doğra.
Emredersiniz.
Domatesleri hatta böyle küp küp değil, birazcık ince ince doğra.
Emredersiniz şef aşçım.
<laughs> Ben de hamur yoğuracağım daha. Kıymamı da çıkarttım. O da çözüldü gibi. Evet, Mesut'u bırakalım. O işine devam etsin. Ben de işte çatal kaşıktı. Onları ayarlıyorum. Piknik yerimize geldik, yerleştik. Şimdi ben hamurumuzun malzemelerini içlerini de çıkarttım. Birazdan hamurumuzu açmaya başlayacağız. Size şöyle etrafı da bir göstereyim hemen. Bu arada kilimlerimiz birazcık geçen piknikten nemli kalmış. Onları da şöyle ağacın üstüne attık. Onlar kurusun diye. Şöyle yeşillik, dağlık, böyle meyve bahçeleri var her tarafta. Burası da bayağı kalabalık. Bizim geldiğimiz yer sakin tabii ki. Şöyle bir yer bulduk. Burada bir yerde bir de göl varmış ama oraya gitmedik. Şimdi malzemelerimizi de göstereyim hemen size.
He.
Bu domatesli içimiz karışacak.
O iyi oluyor ya. Rüzgarda bile yakarsın onu.
Bu da patatesli içimiz. Şurada peynir var. Şurada da kıymalı içimiz var. Şurada da masamız var. Hamuru orada açacağız. Mesut da semaveri yakıyor.
Çay demledim.
Peçeteyle yap dediniz ya. Ya hamur zaten incecik.
Odunlarımı doğradım. Çocuklar ne yapıyorsunuz? Eymen, şu bardaklarla ne yaptın Eymen? Ne onlar?
Çimento yapacağım.
Çimento mu yapacaksın? Ya kum yaptın, çimento yapacaksın. İyi bakalım, ne yiyorsun? Hani bana?
Gözleme.
Bana yok mu?
Şurada.
Bir de su, gözleme ve su. Bana yok mu gözleme? Bana vermiyor mu? Hii, vay köpek vay. Evet arkadaşlar, manzaramız güzel. Şu arkada bir göletimiz var. Onu da göstereceğim size. Her yer ağaç. Buralarda herkesin bahçeleri var. Telle çevrilmişler. Hobi bahçesi, evler. Gayet güzel bir yer. Yenikent Bucuk burası.
Evet, oturduk. Şimdi olan gözlemelerimizi yiyeceğiz. Çaylar doldu mu?
Çaylar doldu da çay kaşığını bulamadım.
Çay kaşığı var.
Şurada.
Şu hangisi kıymalı mı? Karnımızı doyurduk. Şu son kalan şöyle 4 bezlik hamur var.
Amca sana bir şey.
Onu da açtım.
Oraya
Peynirli, kıymalı. Artık ne kaldıysa onlardan.
Ne yapacağım şimdi?
Bir de böyle kocaman bir köpeğimiz geldi yanımıza.
Bizi kocaman köpeklerden korusun diye tabii.
Evet.
Düzgün düzgün.
Yok ay git git git.
Ayaz al sen dök.
Yok yok ben.
Tamam, baban döksün, baban döksün oradan.
Ya şu yaşlıya verin koyalım.
Sen yere oraya döküyorsun.
Şu ayı babam.
Bak oraya değil, oraya değil.
Nereye?
Babana ver.
Getir ver dökelim.
Babana ver.
Git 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 git.
Babana ver.
Bunu sevmez o.
Getir dökelim.
Yok yok.
Sever sever ver.
Tamam, ayak terliklerini giy, git dök. Giy terliklerini, ayakkabını.
Allah.
Aa, amca senin arkanda.
Dök işte oraya uzağına ya.
Şunu da alsana mam.
Gel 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 gel. Gel gel gel. Otur otur. Ver ben vereyim mi?
Ben
Evet, aluç ağacı bulduk. Aluç topluyoruz. Topladın mı Ayaz?
Biraz oldu.
Getir oğlum. Getir. Şuradan da iyi de toplayalım. Şurada da iyi de ağacı var.
Tamam.
Tamam. Getir oğlum. Evet, biraz da iyi de toplayalım. Şu da kuşburnu. Dalından mı koparsak şöyle küçük küçük.
Evet, hava kararmaya başladı. Biz de şöyle ortalığı bir topladık. Dolanmaya çıktık. Şu sarı sarı görünenler aluç. Mesut onlardan bayağı bir topladı. Bir poşetle. Bunları da getirme ha, çürüt diyor. Şurada da ayvalar falan var. Buralar hep meyve bahçesi. Evet. Şurada bir tane göl vardı. Gelmişken oraya da bakalım dedik. Suyu da bayağı çekilmiş. Normalde buraya gelip balık tutuyorlardı. Etrafı açıktı. Buraları da böyle iki kat tel örgü yapmışlar. Daha önceden de geliyorduk biz buraya. Evet.
Ha evet bak geçmişler oraya, balık tutuyorlar. Şurada insanlar var. Neyse biz gölü de şöyle bir seyrettik kısaca. Şurada da piknik yapıyorlar. Şöyle bizimkilerin yanına gidelim. Şurada kazlar var. Elticiğim korktu. Bize doğru geliyorlar. <laughs>
Şundan yedin mi? Şundan hiç yedin mi sen? Şundan hiç yediniz mi?
Aa yedim.
Şundan.
Yedim ben. Onu.
Getir bir taş. Bir taş. Şundan hiç yediniz mi?
Böyle.
Hayır, o ne?
Onun içinden bir şey çıkıyor, ben babaanneme veriyordum.
Getir bir taş Umut. Şu taşı ver.
Al bunu.
Bu da olabilir.
Aha, içinde bir şey var, onu yeniyor, şifa
Neymiş onun adı?
Biz küçükken bunu yerdik.
oluyor.
Diken değil mi o?
Diken içinden bunun topu çıkar.
Top. Top mu?
Onunla yenecek bir şey var mı Mesut?
Küçükken yiyorduk biz bunları.
Şifa mı geliyor? Şeker değil. Kazlar nasıl bağırıyor?
Ne olduğunu bilmiyorum ama.
Bakayım. Onu mu yiyeceksin?
Evet. Ne diyorsun bitti?
Yok.
Hatırlıyor musun abi?
Gözden ama güzel mi baba tadı?
Şimdi eve gitme vakti.
Sapını baba dikenin sapını soyuyor, içini.
Çıkartıp durma. Biz eve gidiyorduk ama Mesut son anda seni bir yere götüreceğim dedi. Böyle bir tane göl bulduk. Bunun etrafını şöyle bir dolanıp yürüyüş yapacağız şimdi. Ayaz gel. <laughs>
Evet, köprüye gidiyoruz.
Şu ileride de tavşanlar var ama göremiyoruz çünkü orayı kapatmışlar. Kimse geçmesin diye. Dur bakalım görünürse.
Güzel güzel.
Ha. Tavşanlar karşıda. Orası böyle ayrı bir yer yapmışlar onlara. Şöyle bir köprüsü var. O da kapalı. İçeri tavşan dolu. Gözleri parlıyor. Evet bak zıplıyorlar.
Ay nasıl koşuyorlar?
Çok tatlılar da gidemedik. Heh, ne oldu Mesut?
Hareket yok.
Aa baba şunlar ne?
Su çıkıyor.
Hı
Su mu çıkıyor?
Ha evet, ama kapatmışlar.
Açık olsaydı şöyle. Buraları ıslatıyorlar değil mi babacığım?
Burası bayağı güzelmiş. İlk defa geldim.
Islanmadı. Keşke gene.
Buradaki kafeleri de kapatmışlar zaten. Oo, şurada kocaman bir park var.
Aa baba bak güvercin adası diyor.
hı.
Nereden güvercin?
Ha şurada oğlum şey.
Yuvaları var ya oğlum.
Yuvaları var da kuşlar şimdi yok herhalde. Evet, şuraya çok güzel yapmışlar.
Nerede sallan? Anne. Anne yaklaş.
Önümüzde de kurbağa var. <laughs> Korktu.
Yaklaş yaklaş sen. Kamerayı yaklaştır.
Ay Mesut ne değişik. Üstüme zıplarsa.
Arka arka zıplayamaz herhalde.
Öldü.
Hayır.
Anne.
Neyse rahatsız etmeyelim hadi.
Küçük kurbağa, küçük kurbağa.
Ha Mesut.
Koyun neye de? Koyun yok.
Kıpırdadı. Kıpırdadı.
Senden korkuyor.
Evet fark ettim.
Anne.
Yürüyüşe devam. Burası çok güzelmiş. İlk defa geldim. Evet, burada da kelebekler var. Şu etrafında da. Şurada resim çekinelim bari. Yorucu bir pazar gününü daha bitirdik. Evimize de ulaştık Allah'ın izniyle. Bugün çok yorulduk tabii ki de, hamur açmaydı, gezmeydi, sonrasında akşam yürüyüş derken bayağı yorulduk. Bugünlük bana ayrılan sürenin sonuna geldik. Allah'a emanet olun. Kendinize çok çok iyi bakın. Yarınki videoda görüşmek dileğiyle. Görüşürüz.